Evet, şimdi size bu videoda neden dünyanın en iyi oyunu The Last of Us Part iki onu anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce Lupin uyarıyor. Daha önce bu oyunu oynamadıysan veya izlemediysen spoiler yeme ihtimalin çok yüksek. Hadi şimdi videoya geçelim. Naughty Dog bu oyunda ne yaptı biliyor musunuz? Oyuncuyu başta intikam mı adalet mi sorusunu sordurdu. Ama oyun bittiğinde o soruyu bile unutturup sana sadece ben kimim dedirtti. Joel'un ölümü ise hikayenin kırılma noktasıydı zaten. İlk oyunda Joel Ellie'yi bir kız gibi sevmişti ama o sevgi dünya için bencillikti. İkinci oyunda bu kararın bedelini ödettiler. Joel'un hikayeye hızlı bir şekilde veda etmesi sadece şok etkisi yaratmak için değildi. O sahneyle birlikte oyuncunun konfor alanını da yıktılar. Ellie'nin öfkesi bizim öfkemiz oldu. Oyunun ilk yarısı neredeyse tek bir duygu etrafında dönüyor. O da intikam. Joel'un ölümünü izlerken sadece Ellie değil sen de parçalanıyorsun. Çünkü o adam bir değil iki değil yıllarca tanıdı. Ve şimdi bir çekişle senden alındı. Ellie'nin yolculuğu öfke miydi arayış mıydı? Ellie'nin Seattle'daki yolculuğu bir hedefe gitmiyor. Bir boşluğu doldurmaya çalışıyor. Ama boşluk öyle büyük ki her attığın adımda adım daha da büyüyor. Ellie önce Abby'yi arıyor, sonra arkadaşlarını kaybediyor, sonunda kendi ruhunu kaybetmeye başlıyor. Bu oyun sana kahramanlık hissi vermiyor. Sana ne yaptım ben dedirtiyor. İşte bu yüzden unutulmuyor. Gelelim Abby'ye, hikayenin diğer yüzü. Ve tam bu noktada bam! Oyun sana diyor ki dur bakalım. Her şey senin gözünden mi anlatılmalı? Abby Joel'u öldüren kişi. Hepimiz ondan nefret ediyoruz bildiğiniz üzere. Ama Naughty Dog sana onu oynatıyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Bir düşman olarak başladığın karaktere saygı duymaya başlıyorsun. Abby'nin hikayesi de acıyla başlıyor. Babası Joel tarafından öldürülüyor. O da kendi yolculuğuna çıkıyor, intikam alıyor ama mutlu olmuyor. Tıpkı Ellie gibi kaybettikçe değişiyor. Abby'nin hikayesini oynarken şu soru geliyor. Hangi taraf haklı ya da haklı olmak ne işe yarıyor? Lev ve Yara, Abby'nin dönüşümü. Abby bir savaşçıyken vicdanına uyan birine dönüşüyor. Lev ve Yara'yı kurtararak kendi insanlığını hatırlıyor. Bu noktada oyun kötü karakterin de iyiye dönüşebileceğini gösteriyor. Ellie ise tam tersi, iyi diye başladığı yolculukta gitgide kararıyor. Oyunun en büyük başarısı burada sana kahramanlık değil empati kurmayı öğretiyor. Ellie ve Abby, biri senin gözünden diğeri senin vicdanından. Ve oyunun sonunda Ellie Abby'yi yakalıyor ama duruyor. Çünkü artık biliyor, intikam bana Joel'u geri getirmeyecek. Ellie her şeyini kaybetmiş halde geri dönüyor. Joel'u kaybetti, Dina'yı kaybetti, parmağını kaybetti, gitar bile çalamıyor. En sonunda da kendini kaybetti. Ve orada oyunun esas mesajı ortaya çıkıyor. The Last of Us Part iki bir zafer hikayesi değil, bir kaybetme hikayesi. Ve bazen kaybettiğinde kim olduğunu hatırlarsın. Aslında oyunlarda alışık olduğumuz döngüyü kırdı bu oyun. Kötüyü yendik, iyi kazandı diye bir şey yok. Çünkü hayatta öyle bir şey yok. The Last of Us iki rahat ettirmiyor. Mutlu son yok ama bir gerçek var. Bu oyun sana hikaye anlatmak ne demekmiş onu öğretiyor. Ve tam da bu yüzden dünyanın en iyi oyunu The Last of Us Part iki.